Buyurun.
Hocam Ali Dilik, arkadaşımın bir tanesinde bağırsaklarında tümör rastlandı ve ameliyat edilmesine karar verildi. Karar verildikten sonra arkadaş her gün bir baş sarımsak yemeye başladı.
Muammer Bey'e ulaşsın. Acil. Güzel.
İki ay devam etti. İki ay sonra tekrar e, görüntüyü aldılar işte.
Ultrason aldılar.
Görüntüyü aldıkları zaman oradaki tümörün gittiği görülmüş.
Bu mümkün müdür diyorsunuz?
Bağırsak, bağırsakta yok olmuş.
Evet, mümkündür. Çünkü sarımsağın ciddi bir antiseptik özelliği var ve bağırsaklarda poliplere, divertiküle sebebiyet veren birçok antijen, bakteri, enfeksiyon var. Siz eğer sarımsakla, doğal bir gıdayla bağırsaklardaki bu enfeksiyonları temizlerseniz tabii ki bağırsaklarda enfeksiyonların sebebiyet verdiği o dokulardaki harabiyet, patolojik durum, polip vesaire geçebilir.
İnşallah.
Doktor da hayret etmiş yani nasıl oldu bu olay diye.
Evet.
Her üç ayda bir, birer ikişer sarımsak yutarak yatarsanız, bunu on beş yirmi gün sürdürürseniz, o tabi bağırsak
Hadi ya. Bağırsaklara iyi mi geliyor hocam?
Evet.
florasını en iyi düzeltenlerden birisidir.
Kesinlikle. Bağırsaklara çok çok iyi gelir sarımsak. Özellikle antiseptik özelliğinden dolayı ve insanlar bağırsak problemi aslında yaşayan insanların çoğunda
Aslında biraz şu kabızlıktan falan konuşabiliriz biraz. Konu gelmişken.
evet, yani bağırsak konu gelmişken evet e, e, sin, sindirim sistemi problemleri genellikle bağırsaktaki enfeksiyonların varlığına bağlı gelişir ve oradaki florayı bozar.
Evet. Kabızlık çok önemli bir sorun, evet.
Yani bizim bağırsaklarımızın içerisinde emilimleri yapan villuslar dediğimiz e, emilim yapan tüycükler var. Bu tüycükler eğer uzun süre bakteri ve enfeksiyonların varlığı o tüyleri harap eder. Tıpkı es, e, eskimiş bir halı gibi olur. E, aslında halıyı dürdüğünüz zaman içerisindeki tüyleri nasıl e, daha yoğun ise bağırsaktaki tüycükler de o kadar yoğundur. Ve bu tüyler ne kadar azalırsa vücuttaki emilim o kadar az olur. Bayanlarda görülen ve sindirim sistemine, sindirim bozukluğuna sebebiyet veren, kabızlık ve şişkinliğe sebebiyet veren durum bu.
Kabız.
Artı bu neyi oluşturabilir? Tekrar hangi problemleri doğurabilir? Bayanlarda görülen demir eksikliği ve kansızlığı da beraberinde getirir.
Beraberinde getirebilir.
Bir küçük saplantı da ben yapayım.
Kısacık hemen alalım çünkü süremiz bitti.
Yemekle birlikte su içmeye devam ederlerse kabız olmaya devam ederler.
Yemekle birlikte su içmeyeceğiz. Vay vay.
Evet.
Devam.
Su ne kadar, kaç litre su içeceğiz günde?
Üç, isterse iki, istersen bir.
Günde iki üç, bazı insanların mizacı, yapısı, fizyolojik yapısı çok su ihtiyacı
Evet.
Ben.
vardır. Mesela genetik olarak böbreklerinde zafiyet olan insanların fazla su tüketmeleri gerekiyor. Ama genetiğinizde problem yok ise bunu iki litreyle sınırlayabilirsiniz.
Evet.